Bizim de kutumuz var.
Ha, ayakkabı kutusu.
Ayakkabı kutusu.
Gel.
Ayakkabı kutusuyla mı çekeceğiz?
Ayakkabı kutusu.
Poşeti çek. Poşeti kaldır. Ha, hediye ediyorsun.
Evet, hediye ediyoruz.
Dolar var mı içinde?
İçinde euro var, euro.
Ardanuç'un
Bulamadık. Bulsaydık koyacaktık.
Ama şeyden çekmem.
Dur bir dakika.
Biz gücümüzü
Ver başkan ver.
ve sizden alıyoruz.
Şundan bana
Fotoğraf.
Murat abi. Ve gücümüzü buradaki analarımızın hazırladığı şeylerden alıyoruz.
Ben dolar var zannettim. <laughs>
Böyle çekim olmuş.
Evet.
O harika. Harika.
Evet.
Şunu da şöyle bir çekeyim ben. Göremiyorum ki.
Bir de gençlerle birlikte şöyle yukarıdan al.
Böyle çekeceğim.
Uzaktan al. Gelin böyle gençler.
Genç öyle yapalım.
Ben onu şimdi
Başkan şöyle edersen başkan.